Al. Afiyet olsun.
Neler olduğunu anlatmayacak mısınız?
Hangisini atacağım?
Bir yerden başlayın işte. Öğlen restoranda taranmışsınız mesela.
Belli ki birileri zaten anlatmış abla. Daha neyin detayını istiyorsun?
Yok yani. Bunu yapanları buldunuz mu anlamında biz de merak ettik. Didem'den duyduğum kadarıyla Demirlerin işi bu diyor.
O nereden biliyormuş?
Behzat onun oğlunu vurmuş anladığım.
Siz bizim yaptıklarımızı bir de aranızda telefonla konuşup kayda mı geçirttiriyorsunuz? Hızır Ali, ben anlamıyorum. Sen bu Didem'e nişanlına tembihlemiyor musun hiçbir şeyi?
Amca Ömür yengemle konuşmuş.
Yahu kimle konuştuğunu duydum. Niye konuşuyor diye soruyorum ben.
Merak etmiştir. Babası yaralandı sonuçta. Ne olup ne bittiğini öğrenmek istiyordur.
Bu tarama işi Demirlerin işi değildir. Muhtemelen İshak'ın işidir.
Aynen yeğenim. Ama biz de ağır bir cevap verdik.
Ne gibi bir cevap enişte?
Ya işte Amerikan üssü gibi dediler. Kimse giremez dediler. Dayı elini kolunu sallayarak içeri girdi. O Tuncay'a saydı, sövdü, çıktı. İlyas'ım da roketi yapıştırdı.
Roket derken?
He roket mi ne he? Şimdi bu detayı öğrenmek sende nasıl bir rahatlık sağladı?
İyi yapmışsınız abi. İnşallah gebermişlerdir yani.
Maalesef gebermedi. Gebermediler.
Bir dakika. Şimdi siz Tuncay'ın mekanı bastınız. Roket atarlı saldırı yaptınız. Ama öldüremediniz. Kaçtılar. Doğru mu anlıyorum?
Aynen anne, tam olarak doğru anladın.
Kim yaptı bu kötü planı?
Ben. Ne oldu Ceylan? Hangi kısmını beğenmedin?
Hiçbir kısmını.
Sebep?
Çünkü biz o mekana dair bir hazırlık içindeydik zaten.
Biz derken?
Biz işte.
Şimdi ben bunu anlayamıyorum Ceylan. Sen biz diyorsun ama buradaki hiç kimse o bizin ne olduğunu bilmiyor. Sorumu tekrar ediyorum. Siz kimsiniz?
Hızır, Orhan'ın söyledikleri üzerinden bir sürü operasyon yapıldı. Bir sürü insan ele geçirildi. Ve o adrese dair bütün bilgilerimi de ben istihbarattaki arkadaşlarıma paylaştım. Oraya da bir operasyon yapacaktık.
Yapacaktınız. Şimdi buradaki herkese sorular soracağım. Yani sadece Ceylan'a değil. Ceylan mı beni anlamıyor yoksa ben mi derdimi anlatamıyorum? Bakalım herkes mi beni yanlış anlamış? Ben bunu öğrenmek istiyorum ya.
Sor Hızır. Ben seni hiçbir konuda yanlış anladığımı düşünmüyorum.
Ben sana işlerime karışmayacaksın. Eşim olarak evde oturacaksın. Sorumluluklarını yerine getireceksin. Bu aileyi güçlü, birbirine bağlı, bir arada tutacaksın. Tek görevin, tek misyonun, tek işin bu olacak dedim. Sen de tamam dedin. Evet dedin. Söz verdin. Ve sen hala biz diyerek operasyonlar yapmaktan bahsediyorsun. Ha? Sen beni bir yerde yanlış anlamış olmalısın.
Hızır, konuları daha sonra beraber konuşsak.
Yo, biz bir aileyiz. Biz hep birlikte ölüme gidiyoruz. Ölümden dönüyoruz. Bir yere saldırmak, hatta roket atmak bile burada konuşuluyorsa bunların hepsi konuşulacak Ceylan.
Hızır, dediğim gibi seni incitmek istemem. Bunları baş başayken konuşalım. Lütfen.
Beni inciteceksen burada herkesin önünde incit. Arkamdan birileriyle görüşerek benim işlerime müdahale ederek değil.
Ben senin işlerine müdahale etmiyorum. Bu benim işim.
Abi müsaade edersen biz kalkalım.
Oturun lan oturduğunuz yere.
Ceylan'ın bana verdiği sözlere hepiniz şahit değil misiniz? İlyas.
Evet abi. Bu konuda verilmiş sözler var ama belki de bu yaşanan kötü şeyler Ceylan abla da müdahil olma isteği doğurdu yani.
O yüzden Alpaslan bu durumda. Sana yapma dedim. Gitme dedim. Cihan'la görüşme dedim. Hasım benim hasmım dedim. O. Bak sözümü dinlemedi. O yola girdi, bu yola girdi. Sonuçta benim yoluma girdi. Yani öleceği yola girdi. Ben benimle birlikte öl diye benimle evlen demedim. Her şeyden vazgeçeceksen gel karım ol dedim.
Ben sana uğruna yaşayacağım şeylerden vazgeçerim demedim. Ben seninle yaşarım dedim. İdeallerimiz aynı. Omuz omuza veririz, beraber mücadele ederiz dedim. Doğrudur. Annem yaşlandı, gel evimin direği ol dedin. Tamam dedim, kabul ettim. Mücadelemin yanında bunu da yaparım diye kabul ettim. Mücadelemden vazgeçerim diye değil.
Anne bu tam öyle olmadı. Babam sana açık ve net bir şekilde evde ihtiyacım var. İstihbaratlarla ya da işimle, hasımlarımla bir ilişkin olmayacak dedi.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ben 30 yıldır bir ailenin içinde ülkem için mücadele ediyorum. Bunu yaparken tek başıma bir evlat büyütmüşüm. Siz benden neyin emekliliğini bekliyorsunuz ben anlayamıyorum.
Teyzeciğim, bak 30 yıllık bir tecrüben var. Ve bu tecrübenden burada faydalanmak istemeyecek hiç kimse yok. Hızır Ali'yi büyütmenden tut, bu zamana kadar verdiğim mücadele hepimiz için çok özel. Ha, Hızır amcam bunu zaman zaman benden istedi. Bırak bu işleri git buralardan dedi. Ben bu konuda ona söz vermedim. Ama belki de şimdi bunun ceremesini çekiyorum. Ama kendi ettiğimi çekiyorum. Şimdi sana bir şey olursa biz ne duruma düşeriz farkında mısın?
Herkese bir şey oluyor. Ne yapacağım? Oturup seyirci mi kalacağım Alpaslan?
Destek olacaksın. Senden beklenen bu evin her şeyi olman.
Ben Meryem değilim Hızır. Meryem öldü. Benden başka biri olmamı istiyorsunuz. Ben Ceylan'ım. Ben ideallerimi ailenin önüne koyarım. Ona ulaşana kadar da bununla mücadele ederim. Hepimiz bu yolda ölebiliriz. Buna ben de dahil. Neticede hepimiz ölümlüyüz.
Ailesi olmayan bir insanın ideali olmaz. Sana bu ailenin direği ol dedim. Reisi ol demedim. Reis benim. Sana düşen bu aileyi ayakta tutabilmen için benim gözümün arkada kalmamasını sağlamaktı. Ben Meryem değilim diyorsun. Aslında Hayriye değilim demeye getiriyorsun. Evet. Değilsin Ceylan. O ikisinin başardığı en önemli şey neydi biliyor musun? Ben bu evden çıkarken ölsem de, bir daha geri dönmesem de ailemin güvende olduğunu hissettirmeleriydi. Sen bana bunun tam tersini yaşatıyorsun. Güvende hissettirmiyorsun.
Bu beklentilerini sana Hatice de Ömür de fazlasıyla yapar. Bunun için bana ihtiyacın yok.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.